Yazarlar ve Aydınlar Derneği Başkanımız, aynı zamanda Afyon Kocatepe Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölüm Başkanı, Dünya Yazarlar ve Aydınlar Derneği Başkanımız ama ben de yardımcısıyım, başkan yardımcısıyım. Tabii başkanımı mikrofona çağırmak da bana e, düşer. Kendisini mikrofona arz ediyorum. Buyurun efendim, kapanış konuşmasını yapmak üzere.
Teşekkür ederim. Sayın Başkanım, değerli müdürlerim, pek kıymetli şairler, yazarlar, kıymetli misafirler, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Orhan.
Efendim, e, Zeki Bey'in muhtevalı konuşmasıyla düşüncelerimizi zenginleştirdik. Şairlerimizin ve aşıklarımızın sözleriyle ruhumuzu kandırdık. Değerli kardeşimiz Osman Başı, Muhsin Yazıcıoğlu'nu ve Ömer Seyfettin'i hayırla yad ettik. Ben <clears throat> bu gecenin Ömer Seyfettin'e ayrıldığını düşünerek Zeki Bey hocamın söylemek istediği ama efendim zaman olmadığı için bıraktığı yerden birkaç cümle ilave etmek istiyorum. Ömer Seyfettin aslında bir öğretmendi. Askeri de yedek subay olarak yaptı Balkanlarda. Ömer Seyfettin'e dediler ki şu birliğini al, Galiçya'da falanca yere git, oradaki terör eylemlerini engelle. Birliğini aldı, kendisine anlatılan yere gitti, askerlerini yerleştirdi. Tabi orası bir Rum köyüydü. Malum olduğu üzere Rum köylerinin ortasında bir meyhane olur, üstünde bir misafirhane veya otel olur. Ömer Seyfettin de o meyhanenin üstündeki otele yerleşti. Yani komutan karargahını kurdu oraya. Hikayeyi kendi başından geçiyormuş gibi yazmıştır. Bu hikayenin özü de Yunanistan'ın, Yunanların ve Batılıların bizim ülkemiz ve bizim hakkımızdaki düşüncelerini anlatan bir öyküdür. Bir aşk öyküsü gibi görünür ama değildir. Neyse oraya yerleşir, duvarlardaki garip yazıları okur. Askerler görevindedir. Kendisi de yukarıda dinlenirken orada bir otel olduğu için çeşitli yazılar vardır. Aklımda kalan bir tanesi Amasya eşrafından Şerif Efendi'nin oğlu Hacı Hüseyin bu kafir yerinde dört yıl kalmıştır, dört gün kalmıştır. Böyle cümleler var orada. Bizi ilgilendiren orası değil, pencereden dışarıya bakarken karşı tarafta bir evin avlusunda bir kızın kendisini gözlediğini fark eder.
Uğurun uğrun derler değil mi Anadolu'da? Uğurun uğrun kendisine bakmaktadır. Bizimki de ona bakar ve kız kaçar. Efendim ertesi gün aynı saatte pencereye çıktığında o kızı yine orada görür. Kız bunu görünce yine kaçar. Üçüncü gün yine göz göze gelirler. Kız bir defa el sallayıp kaçar. Bizimki der ki kız bize aşık oldu galiba. Ben de ona yavaş yavaş aşık oluyorum galiba der. Efendim aynı saatte yine oraya gelir. Kız bir defa ona bir şarkı söyler. Naş naş Çeligrad naş der. Bu öykünün adı nakarat. Öyküye isim veren cümle de burası. Naş naş Çeligrad naş deyip kaçar. Bizimki bekler ama bir daha çıkmaz. Galiba der, şöyle diyor. Seviyorum, seviyorum, seni çok seviyorum. Ne olabilir başka? Naş naş Çeligrad naş. Ertesi gün yine naş naş kaçar. Bizimki bu şiiri tamamlamak için bir de şiir yazar. Buna nazire yazar yani kızın şiirine. Efendim birkaç gün sonra yukarıdan bir emir gelir. Ordunu, e, birliğini oradan alacaksın, falan yere gideceksin. Allah Allah der ya, böyle bir demir olur mu? Askerler hazırlıkları yapılarlar, nekkareler yüklerler, yükleri, denkleri. Asker yola revan olur ama bizimki bakar hala nerede bu? Gitmeden önce bir konuşsaydık filan. Efendim sonra aşağıdaki meyhaneciyi çağırır. Gel bakalım der. Sen der bu karşıdaki kızı tanıyor musun? Tanıyorum efendim. Kimin kızı bu? E, yanımızda büyüdü çocuk, papazın kızı. Babası papaz mıydı? Evet. Ne iş yapardı? E, papazdı. Nerede şimdi? E, falan yerdeki çatışmada terör eylemlerine karıştı. Askerler onu öldürdüler. Kızın babası yok. Peki nasıl bir kız bu? Vallahi beyim bizim yanımızda büyüdü işte. Kız. Ama bu arada askerler yola revan olmuşlardır. Bizimki de atına biner arkadan yetişir. Sonra hastalanır. Ve İstanbul'da bir hastaneye yatar. Arkadaşları ziyarete gelirler. Ama hep aklında naaş, naaş, Çeligrad naaş var. Kıza aşık oldu bizimki. Fakat Rumca bilmediği için bunu tercüme edemiyor. Arkadaşları ziyarete geldiğinde diyor ki ya böyle böyle bir şey yaşadım ben. Böyle bir şarkı da var. Naaş, naaş, Çeligrad naaş ne demek? Derler ki sen bilmiyor musun? Vallahi bilmiyorum, kız bana bunu söyledi. E çok basit derler, bunu Rumlar her zaman söyler. Bizim olacak, bizim olacak, İstanbul bizim olacak. Anlamına gelir. Çeligrad kralın şehri anlamına geliyor. İstanbul'un eski adı. Naaş, naaş, Çeligrad naaş. Efendim hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu güzel geceyi, güzel, güzel geceyi güzel kılan sizlersiniz. Bundan sonraki etkinliğimizde de aynı şekilde buluşmak ve sohbet etmek arzusuyla hepinize hayırlı geceler diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Kıymetli.